Dün, dün Türkiye, e, yurt dışından geldik buraya ailemizi ziyaret etmek için. Saat bir sularında geldik. Ablamı burada biz ziyaret edelim dedik. E, bu sabah uyandığımız zaman maalesef bu haberle uyandık. Sabah saat beş sularında olduğu söyleniyor gören komşular tarafından. Arabanın şu anda bakan arkadaşların söylediği hani çalınan parça hayalet kamerayı sanırım sökmüşler arabadan ve kırk beş bin liralık değeri varmış. Sırf yani o çalınan parçanın diğer camları falan göz önünde bulundurursak bilemiyorum yani oldukça yüksek. Ne söyleyeceğimi gerçekten bilmiyorum çünkü çok üzgünüm. Hani Türkiye'ye aile özlemiyle geliyoruz. Yakınlarımızı görmek için ama sürekli bu şekilde mağdur olmak. Ay bilmiyorum ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Gerçekten çok üzgünüm. Çalışmıyormuş. Sadece öylesine caydırıcı niyetli takılmış oraya. Ama yan binada dediler, şu yan tarafta maliye müş- Efendim? Sırf oranın yapımı mı?